Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Palworld'un 3. bölümünü çekeceğiz. Arkadaşlar videoya başlamadan önce ufak bir şeyden de bahsedeyim. Arkadaşlar sonunda 3. bölüme ulaştığımız için şu şekilde yapacağım. Yani 3. bölümü çekeceğim. Sonra 4. bölümde mü atmayacağım. Direkt 5'e geçeceğiz. Çünkü 4. bölümü bugünkü yayında oynamayı planlıyorum. Eğer bir aksilik olmazsa. Hem bugün yayında 4. bölümü oynayacağız. Sonra bir sonraki Palworld videosu direkt 5. videoya geçiş olacak. Bundan bahsedeyim. Ki hani sonra abi hani 4'e atmadın direkt 5 yapmışsın bir sıkıntım var demeyin. Bundan bahsetmiş olayım. Yayın 4. bölümünü yapmış olacağız yayında. Ne oluyor? Neyse. Bunu da bahsettiğime göre devam edebiliriz. Şimdi arkadaşlar ben birkaç şeylere baktım. O ne be? Neyse. Bu bölümde biraz daha hani böyle daha farklı şeyleri yapmaya, işte ne bileyim bu chest'i yapmaya, sonra başka bunu yapmak için falan zaten stone gerekiyor, taş gerekiyor genel olarak. Ha, 3'e basmam gerekiyormuş. Ben de 2'ye basıyorum neden gelmiyor diyorum. Bir tane bed yaparız bu arada. Ben bed de yapmamıştım galiba çünkü. Tabii. Canımı azalttım. Niye öyle bir şey yaptım? Yanıyorum. Ev yanmaz değil mi? Ben yanıyorum diye. Umarım öyle bir şey yoktur. Bunu şöyle mi koymam lazım? Nasıl koymam lazım? Bunu böyle koyabilirim. Yatağımızı da yapalım. Yatakta acaba uyuyabiliyor muyuz? O tarz bir şey var mı? Ben onu çok merak ediyorum. Ben açmışım bu arada. Umarım artık geceleri atlayabilmek için yatmayı kullanabilirim. Bunda yapımı ne kadar uzun sürdü ya. Evet, sleep tuşu var. V'ye basıp da get up diyor, kalkıyorum. V'ye basınca da çok güzel. Tamam. Ben açım. 2 dakika. Bu değil. T'ye bastım, inventory'yi açtım. Yenilecek üzerimde bir şey var mı? Bu herhalde yenmiyordur. Şimdi biz gidelim bir önce.
Bizim bir yerden bir taş bulmamız lazım. Çünkü iki tane şey yapacağız bu bölümde. Yani ben en azından öyle planlıyorum. O ikisi için de taş gerekiyor. Ben taşları harcadım herhalde de. Nerede harcadığımı hatırlamıyorum. Şurada var gibi. Bir de bizim ağırlığımız da kaç? O da çok önemli. Bir ona da ben bir bakayım arkadaşlar. Şunu da açayım, bu neymiş? Bunun için de taş gerekiyor. Tamam, bunu yapalım. Bu galiba beri ile alakalı bir şey. Belki tarla tarzı bir şeydir. Eğer öyleyse çünkü çok güzel olur. Ne? Kazma yok mu benim üzerimde? Varmış. Or değil. Bana taş lazım. Taş ver bana. Bir tane bile taş çıkmadıysa bak gerçekten de bozuşuruz oyun seninle. Tam oyunu sevdim falan ama. Alırım bu arada bunu. Stone'um 0 var. Nasıl hiç stone çıkmayabildi ben onu anlayamadım. Bunları bırakalım. Alayım oraları da. Chest yapabilirsem eğer bu bölümde oraları onun içine atarım da. Yani sanki bir tık yapamayacakmışım gibime gelmeye başladı. Bunları ben bir buraya bir bırakayım. Nerede o orlar? Bırak şunları be. En azından 2-2 geliyorlar. Şuradakileri toplasam. Hem çıkarız çıkarız, sıkıntı değil. Şurada bir tane var. Pal Spear'lardan kaç tane oldu? Aa, taba basınca mı açılıyordu bu? İyi, bunu da gördük. 6 tane olmuş. İyi. Birazcık daha stone toplayabilirsem çok güzel olur. Bayağı bir stone'a ihtiyacım olacak. Yani arkadaşlar gerçekten oyun şu an böyle sürekli oynayasım geliyor ya. Oyun gerçekten çok beğendim oyunu. Daha önceden oynamamıştım. Bir kere Xbox'tan oynamaya çalışmıştım. Seriye de başlayınca hem serisini çekiyor olmamdan dolayı daha oynamam gerekiyor zaten. Ama oyunu bir de üstüne de zaten çok beğendim.
Şimdi bir bakalım kaç taşımız olmuş. Ben bunu nasıl iyileştireceğim ya? Bu güçlü, evet. Hayır, ben ismini değiştirmek istemiyorum. Sıkıntı değil, tamam. Yıldızı yokmuş. <laughs> Bunlardan silah yapılabiliyordu ya. Bir tanesini ben harcayacağım galiba silah yapımı için ama hangisini harcayacağım ileride bilmiyorum. Ateş silahı yapılıyordu galiba. O bölüm için sabırsızlıkla bekliyorum. Bir yerde yapınca. O ne? Onlar ne? Benim dövüşecek palım var mı ki? Benim palım öldürür zaten bunu. <laughs> Bırakın lan palımı. Palımı rahat bırakın. Çok iyisin. Bunu da öldürdük. Çok iyi. Gel bakalım, geriye gel. 7 level mı oldu o? Çok iyi. Galiba 7 level oldu ya da ben yanlış gördüm. Bu ne be? Jolteon mu? Bu ne böyle? Ha, Pikachu mu? Bu ne? Pikachu gibi böyle. Raichu'ya benziyor bunlar. Raichu vardı değil mi? Evet, Raichu vardı. Ona benziyorlar. Kaç level'lar acaba? 3. İstesem yakalayabilirim aslında. Aa. Neyse, şu anlık bu kadar taş bizim için yeterli olur. Keşke bir de kayabileceğim bir yer olsa. Koşarken zıpladığımda neden enerjim gidiyor? Çok mantıksız bence bu. Ben yalnız açım. Birazdan açlıktan benim canım gidecek. Benim acilen şu beri şeylerinden yapmam lazım ya da yiyecek bir şey bulmam lazım. Beri şeyinden yapıp dayanmam lazım aslında. Bir tur ölebilirim de. Ölünce o git gel çok uzun oluyor ya. Yani base'imi biraz daha doğuş noktasına yakın yapsaymışım daha mutlu olabilirmiş. Daha güzel olabilirim. De yapmadım işte, yapabileceğim bir şey yok yani. Ne yapayım, bu bölgeyi bir yerde görmüştüm. İnsanlar bu bölgede genelde duruyorlarmış. Ben de dedim herhalde burada çoğu insan, bu oyunu oynayan insan burada duruyorsa herhalde bir bildikleri vardır yani diye düşünüp ben buraya yerleştim. Zaten beğendim de bu bölgenin çimini falan. Da yani şu an Baya kötü durumdayız. Şu an hepsinden önce bundan bir tane yapmam lazım benim. Hatta gideyim bence ben buraya falan yapayım bunu. Hani suyla bir etkileşime falan girmesi gerekiyorsa en azından. Oo, ben bir dakika bunu yapamam. Dur, pallar bunu yapabiliyor muydu bunları? Bu iptal etme tuşu. Ya yapsana bunu. Sen değil, kim yapıyor acaba ya bunu? Bana yardım eden yok mu bir tane ya? Pal falan. C'ye falan bassam. Gel bakayım, gel yardım et bana. Pal sen. Of. Ana benim canım bir kalmış, neden? Daha az önce 500 değil miydi? 2 dakika ne oldu? Ben bir çözemedim. Tamam, canım bir kalmış olabilir. Çok normal bir şey açlıktan. Da az önce benim canım fulldü. Benim neyden canım gitti bu kadar? Herhalde açlıktan da bu kadar gitmiş değildir yani. Bence mantığa aykırı çünkü. Şu an full basılı tutuyorum artık yap diye şunu. Stone'un bir kalmadı taşım. İyi, buga sokmadı beni. Biraz yanlış noktaya attın sanki. Tarla. Tamam, okey, yaptım gibi şu an, hani umarım bundan bir yemek falan çıkar. Direkt burada pişiririm de şey yaparım. Şimdi neyi yapabiliyorum? Bir ona bir bakmam lazım. Bu sefer odunum eksik. Okey. Bunun için de odun eksik. Tamam. Bunu yapabiliyorum. Bu ne? Bu ne? Bunu yapamıyorum. Bunu yapmam da zaten şu an. Şunu yapacağım. Biraz odun alayım hemen. Taba basalım.
Birazcık odun alayım. Fiberler gereksiz de dursun, bir şeycik olmaz. Şimdi şu an ben açlıktan büyük olasılıkla öleceğim. En ufak bir hasar aldığım an ölüyorum büyük olasılıkla. O yüzden burada bir şeyler çıkmıştı. Ha. Şuradaki çember belki dolduğunda, gel apal. Dolduğunda umudum şu yönde. Buradan meyve çıkması. Eğer çıkmazsa çünkü ben büyük olasılıkla açlıktan çok yakın bir zamanda öleceğim. Umarım öyle bir şey olmaz. Yani öyle umut ediyorum en azından. Bir tane chest'imizi yapalım. Chest'in hangi taraf önü olduğunu bilmediğim için direkt şöyle koyabiliriz. Güzel yere yaptım. 20 saniye hızlı şekilde yapabilirim. Bunları niye yapması bu kadar uzun sürüyor ya? Yani yatak uzun sürdü. Şunu yapmam bir dakika sürdü ya. Şuradaki şeyi, tarım arazisini. Tarım arazisi bence daha mantıklı çünkü. Ve ondan bir şey elde edebilirim umarım. Çünkü ona da stone harcadım. Oh, sonunda bunu açabiliyorum. Envanterimdeki bazı gereksiz şeyleri buraya koyabileceğim için çok mutluyum. Bunu bilmiyorum ne olduğunu. Bu garip bir şey. Bunu nereye koyayım? Koyabildiğim böyle evimin, böyle direkt evimin yakınlarına falan koyayım bunu. Şuraya koyabilirim. Aa, bunun önüne duvar da geliyormuş. Dur. Dur 2 dakika, bunu bir geri alalım. Yapabiliyorum değil mi? Ya gerçekten o ateş neden sönmüyor ya? Allah aşkına o ateş neden sönmüyor ya? Bir saat sürüyor gitmem ya. Ya ateşin sönmemesi iyi ama kötü de yani. Canım bir kalmış yani ya. Ne bileyim, bari gelmişken yemek falan toplayayım görürsem. Dur, şurada galiba yemek gördük. Aa, görmemişim. Madem geldim bari o zaman gideyim azıcık şey toplayayım. Toplayabildiğim kadar.
Kırayım bari kazmayı. Sıkıntı değil ya, kazmayı kırabilirim. Şu an taş en lazım olan şey olabilir. Tamam, yeterli bu kadar, zaten kırılmış. Ki hala da hızlı gidiyorum. Güzel. Of, sonunda yemek yapabileceğim. Sonunda yani. Oh ya. Sonunda gerçekten düzgün bir yemek var yani. Aslında düzgün yemek yok da şimdi yapacağım. Yani düzgün yemekten kastım bunları pişirmek ateşte. Ha, şunu kesinlikle almam lazım. Şu uçanlardan bir tane net almam lazım. Neden almam lazım? Çünkü haritayı çok daha hızlı açabilirim eğer buna binebilirsem. Ama tek sıkıntı bunlar havada duruyor ve benim bunlara ok atıp atıp sürekli dodge'lamam lazım bütün özelliklerini. Yani canımın full olması lazım. Hatta aslında ben bir tane yapsam mı ya? Işık keşke yapabiliyorsak. Ha, masa falan yapabiliyorum. Oo, çok iyi. Mobilyalar falan var <laughs> galiba. Çok iyi, ben bunları yeni görüyorum. İyi iyi iyi. Fena değil. Arkadaşlar base'in yine çatısını yapmadım. Yayında zaten bir saat oynayacağımız için hani neredeyse 2 bölüm oynamış gibi olacağımız için rahat rahat bayağı bir pal tutarız. Yani pal yakalarız. İşime yarayabilecek. Doğru gidiyormuşum. Gitmeye devam edebiliriz. Şurada egg var, bir tane alırım egg. Şimdi bütün egg'leri bir gittiğimde şeye koyayım. Chest'e koyayım. Çünkü egg'ler üzerimde ağırlık yapıyorlar. Yani bazı bu stone'dur, fiber tarzı şeyleri daha az taşımama neden oluyorlar. Üstümdeki bir gereksiz olan, şu anlık kullanmadığım, işime yaramayacak her şeyi alabilirim. Şundan da bir tane yakalayalım. Şundan da bir tane yakalayalım. Zaten geliyorlar direkt. Güzel. Yakaladık. Haydi bakalım. Şimdi ev galiba bu taraftaydı. Yani ben öyle hatırlıyorum ya da. Şundan da yakalayayım bari bir tane. Egg var yine. Aa, egg değilmiş. Aa, egg zannetmiştim ben bunu. Aa, hem de iki tane. Çok iyi, 4 level alır mıyım acaba? Canım var, büyük olasılıkla alırım.
Lan nasıl vuramıyorum? Oo, güzel vuruyor, güzel vuruyor. Staminam kalmadı ki. Staminam kalmadığı için vuramadım. Şu bana bir yaklaşsa vuracağım da. At direkt. Lütfen gelsin. Çok vuruyorsun. Ya gel artık bana. %87 ihtimal var herhalde, bir zahmet de gelirsin. Yuh. %85 ihtimalin var artık, gel bir zahmet ya. Yani gelmezsen de kal artık. Oh şükür geldi ya. Bütün canlarımı yedi ya. O neydi öyle? Burada neden çıkmıyor bu? Nereye gitti bu pal? Allah aşkına nereye gitti? Ya gerçekten ne oldu bu pala? Ben yakaladım da bu çöp mü oldu? Ne oldu bu? Pal yani vardı, yok oldu. İki dakika, ben buradan karşıya geçiyorum. Evimin neredeydi benim evim ya? Ben buradan karşıya geçiyorduk. Sonra nereye gidiyordum? Onu hatırlamıyorum ya. Of. Hala canım bir de az. Deneyeceğim yani. Bu bölüm değil ama büyük olasılıkla bu geceki yayında arkadaşlar o uçan şeyi yakalamak istiyorum. Ona bir de galiba eğer meğer bir şeyler yapmak gerekiyordu binebilmek için. Sanki Ark oynuyoruz. Da neyse, belki şans eseri eğerini falan yapabilirim. Yakalayabilirim. 9-10 seviye ise yakalayabilirim aslında da. Ben asıl şunlardan bir tanesini yakalamak istiyorum. Böyle çok havalı duruyorlar. Ama işte bunlar iki kişi geziniyorlar genelde. Acaba birden fazla palı dışarı çıkarabiliyor muyum? Mesela bunu attım. Ha, olmuyormuş. Eğer öyle oluyor olsaydı şey diyecektim. E ben o zaman işte bu iki tane ateşli palım var, onları çıkarırım diyecektim de. Olmuyorsa ben hiç galiba buradan gitmemiş bile olabilirim şu an ya. Aa. O ne be? Lion Rock mı be o? Bu ne? Oha, çok güzel. Bana mı saldırıyorsun?
Oha, çok güzel. Lion Rock'a benziyor ve ben Lion Rock'ı en sevdiğim Pokemon'du benim. Oha! 10 kalbim kaldı be. Yavaş. Ha, uzaklaştım sizden. Benim salın artık. Ya arkadaşlar bakın gerçekten söylüyorum ya, bunlar keskin nişancı falan mı? Ya ben bilmiyorum da hani bunlara keskin nişancılık özelliği falan mı taktı acaba yapımcıları? Ya bakın bir yöne doğru gidiyorum ya, önüme nasıl özellik atıp beni vurabiliyorlar ya? Ya yani nasıl yani, anlayamıyorum artık. Nereden yapılıyordu? Şu aşağıda yapmaya yer vardı. Bir tane okla deneyeceğim artık. Tutmayı deneyeyim bari. Hani tutarsam çünkü çok güçlü. Yani 300 mü 200 canım mı ne vardı? Bir tanesi bana bir vurdu, 10 canım kaldı zaten. O özelliği çok güçlü. O yüzden şu aşağıdaki şeyden yapabiliyorsam eğer bir ok direkt yapmam lazım. Bu ne be? Boss mu bu? Bu ne? 2 level. Denesem mi tutmayı? Ama bu bence beni kesin öldürür. Ben şu an canımı azaltmayayım. Hızlı hızlı aşağı ineyim. Sonra ok yapıp şu Lion Rock'a benzeyenleri tekrar almaya çalışayım. Zaten karşıdaydı galiba. Benim evime giden yola karşıdan da gidiliyordu galiba. Rahat şekilde giderim de yani evime de sonra. Zaten tutarsam evime gitmesem de olur yani sonra. Gerek yok yani gitmeye ondan sonra. Ne gerekiyor Old Bow için? Odun gerekiyor. Şurada vardır odun. Kesin vardır. Ben bilmez miyim? Kesin vardır yani. Şimdi odunlarımın bir kısmını atabilirim. Tamam, yayı yaptım. Birazcık da ok yapayım, yapabiliyorsam eğer. Öyle deneyeyim. Yani aslında oku harcamak istemiyordum, yapmak istemiyordum daha şimdiden ama yani yayında denemek istiyordum açıkçası ama Firebow mu? Ben hatta bundan yapmak istiyorum. Evet, tam olarak ben bundan yapmak istiyorum. Sonra bundan da yapabilirim herhalde birazcık. Yapalım. Bundan da yapayım hatta. Firebow'dan yapayım. Bence Firebow ve oku çok daha fazla hasar vuruyor çünkü. Yani ben en azından öyle düşünüyorum. Çünkü o zaman neden ateşli ok, yay, işte ne bileyim elektrikli falan olsun. Yani ben mantığa aykırı olurdu o zaman. O yüzden ben oklarının ve yayının daha fazla vuracağına inandığım için Old Bow yerine Firebow'u kullanacağım Mikos'a ama Old Bow'da dursun çünkü kırılabiliyor ya eşyalar arkadaşlar. Bir bakayım bu arada video kaç dakika olmuş. Ara ara bakıyorum. 24 dakika olmuş, tamam. Şimdi 24 dakika içerisinde ben birazcık ok falan yapayım.
Sonra gidelim şu Lion Rock'a benzeyeni tutmaya çalışayım. Bir tanesini zaten yakalamam yeterli. Bir tane yakaladığım anda direkt gidiyorum. Canımı zaten fullendi şu an. Ben burada oku falan yaparken. Hani en olmadı eve giderim. Bir uyumaya yapabilirim. Ha, file şeyim kalmış. 66 tane ok yapıyorum şu an. Ama acaba Firebow'u kullanabilmek için ateş okuna mı ihtiyaç var? Oo, böyle olmaz ki bu. İptal et, iptal et bunları. Aa! Aa! Yaparım bu arada 2 dakika. Ben bunların hepsini yapayım. Ne? Arkadaşlar bu pal yakalama şeylerinden yapılabiliyor. Çok iyi. Hatta mükemmel. Mükemmel ya. Çok iyi bu. Direkt gidebiliriz. Şu an yayı, oku falan yaptım. Hatta ben direkt buna deneyeyim bence ya. Yani büyük olasılıkla öleceğim. Eğer ölürsem arkadaşlar videoyu kapatırım. Ama ola ki ölmezsem de deneyebilirim. 43 vuruyor ya. Fena değilmiş. Aslında belki bir ihtimal alabilirim. Bir şey söyleyeyim mi? Ama çok ok harcamam lazım. Evet, bir de canımın çok olması lazım. Oo, iki tane vurdu zaten. Canım yarıdan fazlaya indi. Boss'a vurmayayım da. Kime vuruyorsam vurabilirim. Boss sıkıntı çünkü. Boss her türlü beni öldürür yani. Boss'tan kurtulmamın imkanı yok direkt yani. Oo. Canım kalmadı. Dodge'ladım. Çok iyi. Hayır. Hayır ya. Alırdım. Bir şey söyleyeyim mi ya? Onu dodge'lasam almıştım onu ya. Tamam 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 arkadaşlar. Taktiği çözdüm. Ben şu an arkadaşlar bir doğayım. Zaten oraya gitmeyeceğim. Hani oklarımın ne kadarını harcadığıma bir bakmam lazım şu an acilen. Evet, 5 okum kalmış. Harika. Arkadaşlar şimdi ben burada videoyu kapatacağım ama ben bir tane palımı arkadaşlar evde droplayacağım.
Sonra gideceğim arkadaşlar. Bunu tutacağım bu arada. Ben bunu tutacağım çünkü çok önemli. Oradaki o Lionrock'a benzeyeni de ikisini de videonun dışında tutacağım çünkü çok hasar veriyorlar. Bir kursa 30 milyon kere falan öleceğim. Deneyeceğim arkadaşlar. Siz merak etmeyin. Yani yayında büyük olasılıkla ben hem uçanı hem de Lionrock'a benzeyeni tutmuş olacağım. Belki yayında buna binip haritayı açabiliriz. Kaynak toplayabiliriz. O tarz şeyler yaparız büyük olasılıkla arkadaşlar. O zaman arkadaşlar bir sonraki videoda ve yarınki yayında görüşmek üzere. Ha bu arada arkadaşlar videoyu kapatmadan önce unutmadan şunu da söyleyeyim. Eğer arkadaşlar videolarımı seviyorsanız videolarıma like atmayı ve videolara çok hızlı bir şekilde, daha doğrusu hızlı bir şekilde ulaşmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.